iki yapıyorum. Yeah. İki şey aynı anda atacağım herhalde ben. Yani öyle görünüyor. Şimdi buranın beyaz olması lazım. Aa, dur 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 dur. Buna ihtiyacımız var. Çünkü e, şuraları kapatacağız. Böyle. Her neyse, şimdi oraya falan boş verin, şunu da kıralım. Burası şu anlık böyle olacak. Birazcık uzun yapacağım. Yani şu kısma yaklaştığında bırakırım. Arkadaşlar. Bu arada ben merhaba demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Bakayım. Tamam, daha şeyimiz var. Şöyle koyalım. Dur. Tamam, halen var ama ben bu kısımda bırakmak istiyorum çünkü çok yaklaştık. Aa, oyun kasıyor. Ben yüz saat buna uğraşacağım aşkolarım. Oy. Her neyse. Şu otele benzeyecek ama bunu tam olmayacak. Yani tam aynı şey olmayacak. Farklı olacak. Yani nasıl desem, burası böyle daha farklı olacak. Bu apartman olacak. Yüz kere söyledim herhalde. Buraya ben kahverengi odundan yapmak istiyorum bu eve. Çünkü canım öyle istedi. Bu sefer öyle yapacağım. Ay.
얘기 좀 해. 다른 사람들이 너에게 가까이 하면 질투나.
Ay bir de sürekli ses açılıyor ya. Bakın arkadaşlar, sesim yok ama ses açılıyor. Yani ben sinirim bozuluyor bu şeylerde. Çok sinirim bozuluyor.
İndirmeyeceğim aşkım. İstersen yüz reklam var. Ben bu tarz oyunları indirmiyorum. Benim oyunum bana yetiyor. Benim zaten milyon tane oyunum var. Arkadaşlar bu arada da size bir şey söylemem lazım. Roblox bir Ocak'ta açılıyormuş. Yay! Ya da yirmi altı Kasım'da. Yani bir sürü söylenti var. Ama hangisi gerçek söylenti ben de bilmiyorum. Ama ben bir Ocak diye tahmin ediyorum. Ama yirmi altı Kasım'da da olabilir. Her neyse. Hmm. Ee, Roblox açıldığında benim bir tane oyunum vardı. Onu sileceğim. Doğru. Bir saniye ya, ben onu silmiştim. Sahte Roblox vardı ya arkadaşlar. Benim bir tane videomda vardı. İşte o oyunu silmiştim ben. Her neyse. O oyunu silmiştim. Roblox gelince onu bir daha oynamam diye düşünüyorum. Her neyse. Yani onu oynamam bence. Bana göre. Ama belki yani bakarım da. Yani kıyaslama yaparım. Acaba zıplama şeyleri falan aynı mı diye bakarım. Kesinlikle aynı değil ama yani. Yani şeyine bakacağım. İşte anladınız. Her neyse. Bu arada ya ben yüz saat buna uğraşsam da yine de bu yarım saat sürecek yani. O çok saçma bir cümleydi be. O nasıl bir cümleydi? yüz saat buna uğraşsam da yine yarım saatimi alacak. Ay. Her neyse. Arkadaşlar bir de bir tane oyun var. Biz onu arkadaşımla oynamıştık. Çok güzel bir oyun. Onu nasıl biliyor musunuz? Şey e, ama telefondan değil. Kırmızı Naciye. Biz bulduk oyunu. Şöyle e, benim Öykü diye bir arkadaşım var. Sonra e, şey biz böyle telefon ay bir tane fenerim vardı benim ama böyle kalem gibi. Kalem feneri gibi bir şey. Ama, ama görünmez kalemin şey değil. Kaleme benziyor. Yani baktığında tükenmez kalem zannedersin. Ucunu böyle tıklamaya çalışırsın. Ama böyle işte fener. Her neyse.
Ha, ay, ben konuşmayı bırakıyorum artık ya. Yok o yani feneri biz alıyorduk. Sonra odaya geçiyorduk. Ben böyle bir tane e, şey halk oyunlarına, belki halk oyunlarına gidenler bilir. Şöyle bir şey tak takıyorlar bizim kafamıza. Böyle kırmızı. O kırmızıydı. Belki renkleri farklı falan olabilir. Ama bize böyle kırmızı takmışlardı. Her neyse ben onu giymiştim. Benim evimdeydik. Arkadaşımın evinde değildik. Sonra ay doldu herhalde arkadaşlar. Tamam, şimdi ben oranın üstünden geçeceğim. Her neyse. Ondan sonra şey korku sesi açıyorduk. Ben kırmızı Naciye olmuştum. Öykü de yani arkadaşım bana demişti ki yani şey oyunda şöyleydi. Kırmızı Naciye, kırmızı Naciye gelirsen gel diyordu. Sonra ben böyle geliyordum, böyle ışığı kapattım. Ay ışığı açtığımda ben gidiyordum. Ondan sonra şey bizim bir tane arkadaşımız vardı Coşkan. Ama o da şey e, yani e, oyuncak. Hani şu büyük kocaman ayıcıklar oluyor ya. Ah! Onlardan. Ya benim sesim yok, niye geliyor? Bak sinir oluyorum ha. Her neyse. İşte Tuşikan geliyordu. O böyle korkuyorum falan diyordu. Sonra Tuşikan şey Kırmızı Naciye'nin patronu falan çıkıyordu. Sonra Öykü uyanıyordu. Ben onu okula okula gitmesi için uyandırıyordum. Ondan sonra da ben ikimiz de aynı rüyayı görmüşüz ama ben böyle daha iyi görmüşüm. Kırmızı Naciye'yi böyle halay falan <laughs> çekiyormuşuz. Halay çekiyormuşuz Kırmızı Naciye ile biz. Sonra böyle Tuşikan da varmış böyle. İp atlıyormuşuz falan. Ama Öykü'nün rüya çok başka. Benim gördüğüm rüya çok başka. Her neyse. Ay yanlış taraf. Öyle tuhaf bir oyundu. Oynamayı tavsiye ederim. Çok güzeldi çünkü. <laughs> Çok güzeldi ama. Şöyle beyaz bir... Aa, pandişko. Halilişkom sanki artık patatesi unuttu. Artık sürekli patates. Bu şey benim aklıma nereden geliyor ya? Tamam. Her neyse.
Arkadaşlar ya. Ben bunu yarım saattir bunu yap ay iki saattir bunu yapacağım şimdilik. dokuz dakika olmuş. Vay. Herhalde part üçünde bu evi tamamlarım. Yani part üçünde sizi böyle bekletmek istemiyorum. Çünkü çok sıkılabilirsiniz. Ve ben sizin sıkılmanızı istemem. Ben o yüzden e, şey part üçünde sizi, ay yani bu evi bitireceğim. Ve öyle geleceğim. Evi turlatacağım falan, öyle bir şey yapacağım. Ama daha video bitmedi çünkü dokuz dakika olmuş da. Ne yapıyorum ben? İnek karpuz yiyor. İnek karpuz yiyor. İnek karpuz yiyor. Aşağı bak, orada inek karateci, inek avukat. İnek pilav yiyor. İnek pilav yiyor. Aşağı bak, orada inek karateci, inek avukat. Irmak pilav yiyor. Irmak pilav yiyor. Aşağı bak, orada ırmak karateci, ırmak avukat. Evet arkadaşlar, avukat ırmak var. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatacağım. Çünkü yani beklemenizi istemiyorum. Part üçün ama birazcık sonra atacağım. Çünkü ben yoruldum. Yani yorulabilirim. Yani normalde şey yani bunu yaparken yorulmadım yani. Sıkıldım anlamında yoruldum. Her neyse, şimdi ben videoyu kapatacağım. Ama böyle yaparken kapatmak istemiyorum. Şöyle gidelim. Şöyle güzel bir arka plan bulalım. Orada kapatacağım. Hı, burası güzel. Şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, videoyu beğen ay, videoyu sevdiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Yani bunları yaparsanız çok sevinirim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ve eğer abone olduktan sonra bir de like attıktan sonra bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız da sevinirim. O zaman bye bye.